İyi akşamlar sevgili izleyiciler. İktidar Musul olayında giderek batağa saplanıyor. Belli ki güttükleri plan tutmadı. Beklemedikleri bir gelişmeyle karşılaştılar. Şimdi ne yapacaklarını bilemez haldeler. Dün sizlere Musul olayında Türkiye'nin parmağı olduğu konusunda kuşkularımın çok güçlendiğini belirterek şu ana kadar pek kimseden duymadığınız bir Musul-Kerkük analizi yapmıştım hatırlarsanız. Bu görüşlerim aynen devam ediyor ancak bugünkü gelişmelerden sonra ortaya çıkan gerçeğe göre iktidar Musul ve Kerkük üzerinde bazı planlar yaptığı halde bunu kurnazca yürütmek istedi ama elini ayağına dolandırdı. Onu bilirim. Şimdi Dışişleri yetkilileri bugün IŞİD'in Musul'da kontrolü ele alacağını bildiklerini ama Türkiye'ye yönelik bir eylem içinde olmayacakları yolunda istihbarat aldıklarını itiraf ettiler. Yani IŞİD'deki çocuklar bizim çocuklar ya, onlar bir eylem yapacaklar ama bize karışmayacaklar. Bize yönelik bir hareket yapmayacaklar. Ondan sonrasında bakacağız. Şimdi bu plan suya düşmüş görünüyor. Çünkü IŞİD öncelikle Türk konsolosluğunu bastı. İçeridekileri rehin aldı. Hala da elinde tutuyor. Nasıl pazarlıklar yapılıyor bilmiyoruz. Dışişleri Bakanlığı makamında oturan zat kendisine sorumlu devlet adamı süsü vererek konuşmaya çalışıyor. İşte bu konu siyaset üstü bir konudur. Asıl olan Türkiye'nin güvenliğidir falan diyerek topu taca atıyor. İşte getireceğiz, getireceğiz falan diye. Şimdi Başbakan da işi gücü bırakmış, muhalefeti suçluyor. Cumhurbaşkanlığı turları yapıyor ya, bugün Rize'deydi. IŞİD'e hiçbir şey söylemeden Kılıçdaroğlu'nu Esad'la işbirliği yapmakla suçluyor. Hey Allah'ım sen aklımı koru diyeceğim ama vatandaşın tepkisi öyle değil ki. IŞİD'e terörist bile diyemeyen başbakanı çılgınca alkışlıyor. Erdoğan o Kılıçdaroğlu'nun yüzüne tükürmeli dediğinde yine tezahürattan iyi görü yeri göğü inletiyor. Hoş, Rize'deki aynı kalabalık 3. köprüyü yapmak için 2,5 milyon ağaç kestik dediğinde de çılgınca alkışlıyor. Ve başbakanın söylediği yerine daha fazlasını dikeceğiz cümlesini bile duymuyor bile. Zaten fark etmez ki. Başbakan ağaç kesiyorsa iyidir. Ormanları yok ediyorsa iyidir. Bayrağımızın indirilmesine ses çıkarmıyorsa, uçağımızın düşürülmesine sabrımızı test etme diyorsa iyidir. Bizde ölen gençler için bırakın bir başsağlığı dilemeyi, tam tersine terörist o, terörist o diyerek ölümü neredeyse hak ettiğini söylüyor ama Mısır'daki için ağlıyorsa bir bildiği vardır. Başbakan da haksız değil. Söylediği her söz alkışlanıyor. Onca haksızlığa, yolsuzluğa, onursuzluğa, ülkenin elden gitmesine, bayrağımızın paçavra haline getirilmesine, vatandaşlarımızın teröristler tarafından rehin alınıp pazarlık masası kurmalarına alkış tutup sandıkta da oylarını esirgemiyorsa o da böyle yapacak tabii. İşte bugün de söyledi. Musul'da facia bir durumla karşı karşıyayız.
Muhalefet liderleri bunun bir siyasi bedeli olmalı demişler. Başbakan köpürüyor buna. Bu millet size sandıkta hesap sormadı mı bunun bedeli varsa onu da sandıkta ödetir diyor. Ne güzel değil mi? Sen teröristlere destek ol. Onlara silah, mühimmat, yiyecek, içecek, giyecek ver. Dünyanın öte ucundan uçaklarla Türkiye'ye taşı, eğit, Suriye'ye sok, yaralısını tedavi ettir. Sonra bunlar dönüp sana fenalık yapsın. Vatandaşlarını çoluk çocuk demeden rehin alsınlar. Sen kalk, millet sandıkta hesabını sorar diye. Hemen işin içinden sıyrılacaksınız değil mi? Yahu ağaç kestik lafını bile bitirmeden çılgınca alkışlamaya başlayanların sandıkta hesap sorması mümkün olabilir mi? Demokrasi dediğimiz şey bu kadar ucuz mu? Sadece sandıkla mı sınırlı? Demokraside hesap sorulacak tek yer sandık değildir. Ülke uçurumun eşiğine gelmiş. Bütün değerlerin yok edilmiş. Devlet anlayışı bitmiş. Güvenliğin ortadan kalkmış. Kin ve nefret söylemiyle halk ikiye bölünmüş. Neredeyse birbirine düşman yapılmış. Sen hala sandıkta hesaplaşırız havasındasın. Devleti padişah gibi yönetip hukuku, demokrasi, insan haklarını askıya alacaksın. Hiçbir soruya cevap vermeden sadece sizden olmayanı suçlayacaksın. Sonra da demokrasinin sandık bölümüne sığınacaksın. Meclis denetiminden kaçacaksın. Mahkeme kararlarına vız gelir tırıs gider diye uymayacaksın. En küçük protestoyu bile binlerce polisle, tomalarla, gaz bombalarıyla önleyeceksin. PKK'ya, IŞİD'e terörist bile diyemeyeceksin. Ucu sana dokunacak korkusuyla devlet memurlarını oradan oraya atacaksın. Herkesi ajan, casus, vatan haini diye suçlayacak ama bir dava bile açamayacaksın. Sonra da demokrasi nutukları atıp sen sandıktan haber ver diye üste çıkacaksın. Yok canım. Bunun bir gün hesabı sorulur. Mutlaka sorulur, sorulmasına da Türkiye bu sırada ne kadar hasar görür? Ortaya çıkacak enkaz ne olur? İnsanı düşündüren bu. Onu da söyleyeyim. Evet, dönelim gene Musul olayına. Şimdi Dışişleri diyor ki her şeye rağmen Türkiye doğrudan hedef değil. İyi valla. İyi ki doğrudan hedef değil. Doğrudan hedef olmadığı için çoluk çocuk vatandaşlarımız rehin alındı. Ya doğrudan hedef olsaydık ne olurdu? Herhalde başkalarının yaptıkları gibi kameraların önünde kafalar kesilir, kadınların ciğerleri sökülüp afiyetle yenilirdi. Ama bu iktidarın hakkını teslim edelim yani. İyi bir diplomasi ve istihbarat çalışması yürüttükleri için IŞİD'in Türkiye'yi doğrudan hedef alan eylem yapmasını önlemişler. Bravo. Şimdi <laughs> bu Musul olayı tabii yandaş medyayı da perişan etti. <laughs> Birkaç tane not aldım. Ne yapacaklarını bilemez haldeler. Bir taraftan elbette onlar içinde de vicdan ve namus kırıntısına sahip olanlar vardır. Bu iktidarın yanlış Suriye politikası sonucu nasıl bir batağa saplandığını ucundan kıyısından görüyorlardır ama yapacakları bir şey yok. İktidarı korumak, kollamak zorundalar. Bu nedenle akla ve mantığa aykırı biçimde Musul olayını küçültmek, olanı da dış güçlere, muhalefete yüklemek çabasındakiler. Konsolostaki görevlilerimiz rehin alınmış. Bunlar hala burunları bile kanamadı diye sevinç çığlıkları atmaya çalışıyor. İşe bak.
Hassas diplomasi demiş bir tanesi. Değil mi? Evet, hassas diplomasi demiş biri. Neymiş efendim? Rehin alınanların sağ salim getirilmesi için çok yoğun bir diplomatik trafik sürdürülüyormuş. Bir tanesi değiştirmiş lafı. Talimatlı ya bunlar. Nefes kesen rehine trafiği diyor. İşte Birleşmiş Milletler, NATO falan temastaymış. MİT de devreye girmiş. Şimdi bir tanesi de sorun sanki Türkiye'yi hiç ilgilendirmiyormuş gibi. O da diyor ki <laughs> adım adım bölünme. Vah vah. Irak bölünüyormuş, adam buna üzülüyor. Bundan endişe duyuyor. Ha bu yandaşların en irici olanı ise evlere şenlik. Teröre taviz yok diyor manşetinde. Efendim IŞİD Türk şoförlerini serbest bırakmak için şartlar öne sürmüşmüş de bizim dışişleri büyük devlet olduğumuzu göstererek pazarlık yok demiş. Eller ayaklar dolandı bir kere. Neyse ki her söylenen yalana inanan ve alkışlayan bir kitleleri var. Ona güveniyorlar. Yoksa bu ülkenin duyarlı insanlarını bu yalanlarla kandırmaları mümkün değil de işte oyunu oynayabilecekleri kadar oynayacaklar işte. Ne diyeyim? Evet sevgili izleyiciler, gene biz şu ana konumuza bir dönelim. Dün sizlere Türkiye'nin Musul ve Kerkük üzerinde bir kontrol kurabileceğini ama bu iktidarın bunu asla beceremeyeceğini anlatmaya çalışmıştım. Şimdi ben dünkü konuşmamda Türkiye ancak Cumhuriyet'in ilke ve devrimlerine bağlı, laik, demokrasi, hukuk ve insan haklarına gerçekten inanan bir iktidarla bunu yapabilir demiştim. Şimdi bakın buradaki laiklik vurgusu çok önemli. Şimdi değerli izleyiciler, çünkü Orta Doğu'daki İslam coğrafyasında dirlik, düzenlik sağlanamıyorsa bu laiklik anlayışının olmaması nedeniyle. Çünkü bu coğrafyada egemen olmaya çalışan bütün güçler öncelikle mezhep farkını ortaya koyuyorlar. Devlet nizamının da dine dayalı ama sadece kendi inandıkları biçimde dine dayalı olması konusunda dayatmacı bir anlayışa sahipler. Her mezhep kendi siyasal egemenliğini kurmak istiyor. Kendinden olmayan herkesi, her Müslümanı kafir ilan etmekten de çekinmiyor. Devlet düzenini sadece din kurallarına uygun olarak kurmaya kalkarsanız orada demokrasiden, hukuktan söz etmeniz mümkün olmaz. Nitekim bu nedenle Türkiye hariç hiçbir İslam ülkesinde demokrasi ve hukuk düzeni kurulamıyor. Ya eline silahı alan biri işte diktatör olup düzen kurmaya çalışıyor ya da bir mezhebe mensup olanlar gücü ellerine geçiriyorlar ve kendilerinden olmayan hiç kimseye yaşam hakkı vermiyorlar. Oysa gerçek anlamıyla bir anlasalar şunu, laikliği uygulayabilseler, her mezhep, her inanç, tarikatlar, cemaatler birbirlerinin inançlarına ve yaşam biçimlerine karışmadan ortak bir hukuk ve devlet düzeni kurabilseler, siyasi alanda din kurallarının yerine hukuk kurallarının olması gerektiğini kabul edebilseler her şey çok daha güzel olacaktır. İnancını dilediği gibi ya da hakkını vererek yaşarken diğer inanç sahipleriyle ortak alanlarda belirlenecek hukuk kurallarına göre davranmak.
Bütün sorunları demokrasi ve hukukun şaşmaz yollarından geçerek çözmeye çalışmak aslında herkesi rahatlatacaktır. Ha şimdi diyeceksiniz ki bunu yapmak mümkün mü? Hayal gibi gelebilir ama öyle değil. Yeter ki Müslümanlık sadece benim inandığım, benim yaşadığım biçimdedir. Herkes de benim gibi olacak dayatmasından vazgeçilebilsin. Ben bir gün İslam toplumunun da bu olgunluğa geleceğine inanıyorum. Ha işte Türkiye bu anlamda İslam dünyasına örnek olabilir. Hatta bu fırsattan yararlanarak Türkiye kendi içinde de laikliği yeniden düzenleyerek şimdi şikayet edilen unsurları ortadan kaldırabilir. Türkiye laiklikten taviz vermeden tüm İslam ülkelerinin merkezi olabilir. Laiklik tam anlamıyla uygulanırsa kimse kimsenin inancına karışmadan ama bu inancını mutlaka devlet yönetiminde de temsil etmeye kalkmadan, simgelerle, sembollerle ille de kendini göstermeye kalkışmadan hem inancını hakkıyla yaşayabilir hem de medeni ülkeler seviyesinde bir hukuk ve demokrasi düzeni kurabilir. Tabii bu anlattıklarım bugünkü iktidarın gündeminde hiç yok. Onların hedefi Orta Doğu'da yaşanan kargaşadan istifade Türkiye'yi de bir İslam devleti haline getirerek Orta Doğu'da liderlik hayalleri kurmaktır. Ha işte bu tam bir macera. Zaten öyle olduğu için de Türkiye'nin Musul ve Kerkük'te bir hakimiyet kurması bu iktidarla mümkün değil. Dileğim ve umudum, şimdi batırdılar ya bizi, içine bu çekildiğimiz bataklıktan çok ağır hasar almadan çıkabilmektir. Aksi takdirde adeta içimize soktuğumuz, adeta da değil içimize soktuğumuz bu vahşi teröristler akrep gibi mutlaka bizi de sokacaklardır. Şimdi bakın bu arada çok dikkat çekici bir noktayı daha hatırlatmak istiyorum. Musul ve Kerkük'te günlerdir çok garip olaylar yaşanıyor. Ancak petrol yatakları, rafineriler, depolar konusunda hiç haber geliyor mu? IŞİD denilen örgüt bu ülkenin altındaki her şey bizimdir, hepsine el koyuyoruz diyor mu? Hayır. Kadınların sokağa çıkmasını, sigara içilmesini bile yasaklayan dinci örgüt sıra petrole gelince bu bizimdir, başkası karışamaz diyemiyor. Petrol işi tıkır tıkır aynen yürüyor. NATO, işte başvurduk ya biz de NATO'ya. İşte bölgedeki duruma direkt müdahaleye gerek görmüyor. Diplomasi yolları kullanılacakmış. Peki IŞİD petrol yataklarına el koyarsa da böyle mi düşünecek? Ha, o zaman görürüz neler olacağını. Ama söylediğim şu, şu anda enerji kaynakları ile ilgili bir sorun yok gibi görünüyor. Buna karşı geleceğe yönelik bir güven de yok. İşte Türkiye'nin önemi burada öne çıkıyor. Yine söyleyeceğim. Bu iktidarla değil ama. Şimdi bitirmeden bu hafta son olarak bu CHP'li Umut Oran'ın verdiği bir soru önergesinden söz edeceğim. Çünkü Umut Oran öyle sorular sormuş ki Türkiye'nin Suriye bataklığa çekilmesinin perde arkasında aralayacak nitelikte. Umut Oran Türkiye'nin düşürdüğü, Suriye'nin düşürdüğü Türk savaş uçağının rotasının nasıl son anda siyasi bir kararla değiştirildiğini soruyor. Ve çok önemli bazı sorular soruyor. Bakın ben bir okuyayım çünkü Şimdi diyor ki Umut Orhan, Pilot Yüzbaşı Gökhan Ertan ve Pilot Teğmen Hasan Hüseyin Aksoy'un her zamanki uçuş rotasının dışında uçtuğu ve bunun da Milli Savunma Bakanlığı'na gelen üst düzey bir talimattan kaynaklandığı iddiası doğru mudur? Düşürülen RF-4E uçağımız kimin talimatı üzerine rutin Doğu Avrupa görev uçuş rotası dışına çıkmıştır? Pilotlarımızın şehit olmasının sorumlusu kimdir? Keşif uçağımızın istihbari bilgi toplamak ve Suriye hava savunma sistemlerini test etmek amacıyla hükümetinizden verilen siyasi talimatla bu uçuşa zorlandığı, askeri teamüller dışına çıkılarak tehlikesi önceden öngörülmeyecek yüksek riskli bu göreve zorlandığı duyumu doğru mudur? Gelen siyasi talimatla Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi'nin ilkin karşı çıktığı ancak daha sonra teamül dışı uçuş için emir verildiği duyumunun doğruluk payı nedir? Şimdi bunun özeti şu. Türk Hava Kuvvetleri her zaman yaptığı gibi bölgedeki keşif uçuşları yapıyor. Ancak hükümet neden olduğu bilinmeyen bir kararla uçağımızın rotasını değiştiriyor ve acı sona zemin hazırlıyor. Bakın bir şey diyeyim mi? Bu hükümetin heybesinde biriken suçlar o kadar çok ki bir ayağa dolansa, şöyle iktidardan bir gitse inanın birçoğu gün yüzü bile göremeyecek. Bu hafta bu kadar diyorum. Pazartesi akşamı tekrar birlikte olmak dileğiyle hepinize iyi haftalar dilerim. Bu arada pazar günü babalar günü biliyorsunuz. Tüm babalara kutlu olsun. Ne yazık ki ilk kez bu yıl babalar gününü babası olarak geçireceğim. Biliyorsunuz 2 ay önce kaybettim. Tek tesellim bir yıllık baba olarak kendi kızımı kucaklayacak olmam. Evet, tekrar iyilikler dilerim. Hoşça kalın.